Merhaba arkadaşlar. Hindistan cevizi toplarımız için malzemelerimiz hazır. 3 su bardağı sütü tenceremize alıyoruz. Ben su bardağı olarak büyük çay fincanı kullanıyorum. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz. 1 fincan şeker, 1 fincan irmik. İlave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. Kıvam alana kadar orta ateşte pişirin. Yaklaşık 10 dakika içerisinde kıvam alacaktır. Bu kıvam benim için yeterli. Uygun bir kaba aldıktan sonra buzdolabına yerleştiriyoruz. Yaklaşık yarım saat dolapta beklettikten sonra çıkarın. Birazcık ılıması yeterli olacak bizim için. Bir paket toz krem şantiyi ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra iyice harmanlayın. Elinize hafif yumuşak gelebilecektir. Merak etmeyin. Dolapta beklettikten sonra kıvam alacaktır. İyice harmanlandıktan sonra buzdolabına tekrar yerleştiriyoruz. Yaklaşık bir saat kadar bekletin, daha sonra çıkarabilirsiniz. Elimi hafif suyla buluyorum. Elime yapışmaması için. Küçük küçük toplar haline getiriyorum. Dış yüzeyini Hindistan cevizliyle kaplayıp servis tabağıma alıyorum. Ben birkaç tane toplarımı Hindistan cevizine buladıktan sonra çikolata soslarıyla da süsledim. İsterseniz siz de süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.